Arkadaşlar, burası Isparta'nın Kestanelik bölgesi diye bildiğimiz bir bölge. Bizim çocukluğumuzda arkadaşlarımızla birlikte geldiğimiz, adını da kendimizce cennet koyduğumuz. Çünkü kenardan ırmaklar akıyor. Hatta bazı yerlerde gökyüzünü göremezsiniz ağacın sıklığından. Burası böyle yaklaşık 300-400 metrelik bir yol. Tabii ki Isparta'nın her bir köşesi aslında temizleniyor. Belediye alanlarının dışında kalan fakat insanların kullandığı ve bize göre saklı cennet olan bu bölgeyi burada bugün üyelerimiz, ailelerimizle birlikte çöplerini toplamaya çalışacağız. Örnek olarak belediye temizlik sınırları dışındaki kirletilmiş bu yerleri temizliyoruz ve buralara çöp kovaları bırakıyoruz. İşte biraz önce ne kadar kirli olduğunu gördüğünüz yeri temizledik. Görüyorsunuz. Isparta buradan muhteşem görünüyor. Buralar temizken çok daha güzel görünüyor. Sizce temizken daha güzel değil mi? Lütfen çevremize duyarlı olalım. Doğa.